Merhaba, ben Fulya Soybaş. Hürriyet Bizimle hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin dünyada tanınan çizerlerinden biri Ece karakterinin de babası Kutlukhan Perker karşında karikatürist. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fulya Hanım.
Nasılsınız? Pandemiyle boğuşuyoruz hepimiz.
Evet, aslında birazcık seviniyoruz da evlere kapandığımız için. Geçen yıl retrospektifte dönüp baktığımız zaman aslında ne kadar iyi olduğunu görmüştük. Şimdi benzer bir tecrübe yaşıyor olmaktan ben biraz heyecanlıyım. O yüzden iyi geleceğini düşünüyorum bir sürü insana da. Umarım sonuçları da iyi olur tabii ki herkes için.
Ece ile başlamak isterim. Çünkü dikkat çekici güzellikte acar bir muhabir. Ece yıllardır bizimle buluşturuyorsunuz. Ece karakteri nasıl doğdu? Sokaklarda gezen bir muhabir olarak ben de çok <laughs> merak ediyorum. Böyle dikkat çekici güzellikte ve hem akıllı, sadece böyle güzelliğinden de öte çok da acar bir muhabir.
Evet.
Nasıl bizle buluşturmaya karar verdiniz? Çünkü aynı anda başka yerlerde de çiziyorsunuz. Başka karakterler de var. Yani Ece'yi diğer karakterlerden ayıran en önemli özellik nedir?
Ben yıllar öncesinde, daha Ece'ye başlamadan önce de yavaş yavaş düşünmeye başlamıştım. Bir gazeteci, kadın gazeteci karakter yaratsam ve onun maceralarını çizsem diye.
Hı hı.
Tanıdığım bütün kadın gazetecilerin bir tribütü gibi olsun istiyordum. Hepsinin bir kutlanması gibi olsun.
<laughs>
Çünkü 90'larda özellikle kadın gazeteciler hafta sonu eklerinde ve dergilerde çok cevvaldiler, çok kuvvetliydiler ve çok genç yaşlıydılar bir yandan da düşünüp baktığımız zaman şu anda bildiğimiz hemen hemen bütün önemli gazetelerde yönetmenlik yapmaya başlayan
Evet, evet.
bütün o dönemin muhabirleri, gazetecileri çok genç yaştaydılar. Editörleri de öyle. Ve bana çok etkileyici geliyordu. Ama asıl tohumları bunun ben çok küçük yaşlardayken atılmıştı. Televizyonda o zamanlar ilkokuldayken ben 8 Sütuna Manşet isimli bir televizyon dizisi vardı. Yıllar sonra öğrendiğim kadarıyla Atilla İlhan senaryosunu yazıyormuş. O yıllarda küçük olduğum için bunu bilmiyordum. O 8 Sütuna Manşet dizisinde bir kadın gazeteci vardı. Kadın gazetecinin maceralarını izliyorduk ama Ümit kısa saçlıydı. Ve benim de hayatımda gördüğüm ilk kısa saçlı kadındı. O bana çok ilginç gelmişti. 1980, 81, 82 yılları sanırım ben ilkokul veya 3'teyken.
Hı hı, hı hı.
Ümit'ten de etkilenip bunun tohumlarını kafamın içinde atmaya başlamıştım daha çocuk yaşlarda. Daha sonra Hürriyet Gazetesi'nin Kelebek Eki için Selim Akçin bana pazar günleri bir şey yapalım diye teklifte bulunduğu zaman da bunu harekete geçireyim dedim ve Ümit'ten yola çıkarak daha sonra tanıdığım kadın gazetecileri dahil ederek bir karakter yarattım. Aradan yıllar geçti. Ece yayınlanmaya başladıktan sonra bir gün Buket Uzuner beni ziyarete geldi yayın evime. Buket Uzuner'le konuşurken hiç olmadık, beklenmedik bir durum oldu ve Buket abla bana şöyle dedi. Ben Ece'yi Ümit'e çok benzetiyorum dedi ve ben çok şaşırdım. Buket Uzuner Ümit'e benzetiyor ve benim dışımda başka kimsenin bu bilgiye haiz olmasına imkan yok aslında.
Ah, harika.
Meğerse olay şöyle olmuş. Ankara'da daha öğrenciyken Buket Uzuner henüz öyküleri dergilerde yayınlanıyorken, sanırım daha henüz bir kitabı bile çıkmamışken Erdal Öz'ün kitap evine gidiyormuş ve Atilla İlhan da oraya gidermiş. Atilla İlhan da o sıralarda 8 Sütun'da manşeti yazmaya başlayacak. Ve Buket Uzuner'i tanımıyor. Buket Uzuner kapıdan içeri girdiği anda Atilla İlhan işte Ümit demiş.
Hı hı.
Ve Buket Uzuner'in dizide Ümit rolünü oynamasını istemiş. Ama Buket abla kabul etmemiş sonradan. Dolayısıyla bu hikayenin dönüp dolaşıp sonra 360 dereceyi tamamlamış olması benim için de ayrıca bir öykü olmuş oldu. Evet.
Türkiye'de gazeteci olmak tabii zor ama şu an daha da zor. Bir de üstüne pandemi de eklendi. Yani öyle bir hem o gazetecilik bakış açısını Türkiye'deki algıyı yansıtmaya çalışıyor musunuz? Hem de böyle maskeli, yani Ece'nin de bir noktada bu pandemiye ayak uydurması lazım, öyle değil mi?
Doğru. Tam bu söylediklerinizden yola çıkarak da ama pandeminin de daha öncesinde Ece'yi oluştururken ben şöyle düşünmüştüm. Gazeteci bir karakter olsun ama benim izlediğim dizi ve beni aslında etkileyen dizi gazetelerin okunduğu, haberlerin sadece gazeteden veya radyodan alındığı yıllara ait. Ama gazetecilik de bütün dünyada değişti. Artık eskiden gazetelerde çalışan arkadaşlarımız televizyonda haber sunuyorlar, program yapıyorlar, muhabirlik yapıyorlar.
Evet.
Biraz modernleştireyim diye eskiden bir kültür sanat gazetecisi olan, yani neşriyatta çalışan Ece'yi televizyon muhabirliğine terfi ettirdim ben. Dolayısıyla daha aktif ve canlı olmuş oldu. İşte haberleri sokakta insanlarla röportaj yapabiliyor. Daha çok hem de aynı zamanda ofis hayatını da anlatabiliyorum zaman zaman. Yani işte hem Ece'nin özel hayatı, genç bir kadın olarak büyük bir şehirdeki hayatı, hem aynı zamanda ofis hayatı, arkadaş ilişkileri, aile ilişkileri hepsini kapsayıcı olabilir diye. Ama pandemi başladıktan sonra çok tuhaf bir durum oldu. Özellikle geçen yıl Mart, Nisan, Mayıs aylarında ilk 3 ay Ece'nin maceralarını çizerken ne yapacağımı bilemedim. Çünkü Ece maskeli mi olmalı, maskesiz mi olmalı? Şimdi her yerde de maskeli olamıyor.
Evet.
Karikatür olduğu için bu. Bazı yerlerde maskeli çiziyorum ama bazı durumlarda insanların yüzlerinin görünmesi lazım. Takdir edersiniz ki bu karikatür ve çizgi roman olduğu için insanların yüzü görünmediğinde, sadece maskeli olduğunda tuhaf da oluyor ve tatsız tutsuz bir işe de dönüşebilir bu. O yüzden artık ilk başlarda çok dikkat ettim. Evdeyse maskesiz, dışarıdaysa mutlaka maskeli çizeyim diye. Ama şimdi yavaş yavaş inisiyatif kullanmaya başladım. Eğer espri hiç alakalı değilse pandemiyle maskesiz çiziyorum. Ama pandemiyle bir şekilde alakalıysa maskeli çiziyorum sokakta.
Aslında az önce konuşmanızda söylediniz. Dediniz ki yani hani gazetecilik eski bildiğimiz gazetecilik değil haliyle tabii dijitalin bu kadar hele de bu dönemde iyice kullanımının artmış olması gazeteciliğinde tabii bir ayağını o noktada vatandaş gazeteciliğine ya da sosyal medya gazeteciliğine döndürmüş durumda. Oradan hareketle şunu sormak istiyorum. İşte tiraj meselesi var. Yani hem gazeteler için hem de dergiler için aslında karikatür dergileri için. O noktada biz yani 80'leri 90'ları yaşayan kuşak olduğumuz için her gün gazete almaya alışık ya da dergi almaya, o Lemanlardan başlayan işte hani bunları almaya alışık olduğumuz bir jenerasyondan, o zamandan geliyoruz.
Evet.
Bugün gelinen noktada bambaşka.
Hı hı.
O yüzden karikatür penceresi açısından oradan bakacak olsaydınız bugüne dair yorumunuz ne olurdu? Bu iş dijitalde devam edebilir mi? Yoksa sadece hani yazılı mecrada kalmalı mı? O karikatür dergilerinin tirajları açısından da bakarak bir yorumunuzu rica edebilir miyim?
Türkiye'deki çizen insanlar, çizgi romancılar, karikatürcüler bir varlık noktası olarak mizah dergilerini bulmuşlardı yıllardır. Hepimizin kendisini gösterebileceği, ifade edeceği ilk başlangıç noktası o bile olsa, yani daha sonraları bazı çizerler benim gibi, Latif abi gibi, Latif Demirci gibi gazetelere de çizmeye başlamış olsa bile başlangıç noktası veya takdir noktası ya da hem diğer çizerler tarafından hem de okuyucu tarafından fark edilme noktası, değerlendirilme noktası mizah dergileriydi.
Evet.
Ve mizah dergileri bir tür inisiye olmanız gereken bir dernek gibi, bir öğreti gibiydi.
Doğru.
Veya Barcelona gibiydi benim için. Hani başında Oğuz Aral'ın olduğu, dünyanın en şahane teknik direktörünün olduğu ve acayip futbolcuların oynadığı bir takım ve ben de orada oynamak istiyorum ve oraya alındığım zaman gerçekten Barcelona'ya beni seçmiş olsalardı çocukken herhalde eşit derecede sevinirdim. O kadar önemliydi. Kendimizi gösterebilmemiz için de çok iyi bir alandı ve o 16 sayfalık mizah dergileri biz çizerler için aslında çok garip bir şey. Belli sayıda çizer var. O belli sayıdaki çizer dergiye alınmış olan çizerler ama dergi 16 sayfa. Ama Oğuz Aral sürekli yeni birilerini yetiştiriyor ve sürekli yeni birileri geliyor. Evet, dergiler, yeni dergiler açılıyor falan ama bunlar da her ay olmuyor. Yani 4 yılda bir, 5 yılda bir yeni bir dergi için ayrılıyor insanlar. Ama her hafta sürekli yeni isimler görebiliyorsunuz ama aynı çekirdek kadro muhafaza edilirken bir tür Halil İbrahim sofrası gibi. Yani o çorba bitmiyor kasede. Nasıl oluyor? Hala anlayamıyorum. O da işte bir illüzyon yaratmış Oğuz Aral rahmetli demek ki. Sonrasında bizler hem dergilere, hem mizah dergilerine, hem gazetelere benden önceki kuşaklarda ve benim kuşağımda çizmeye devam ettik. Ama sonrasında mizah dergileri biraz güç kaybetmeye başladı. Ama bu yanım burada şöyle enteresan bir durum var. Bu öcü şimdi sosyal medya veya dijitalleşme ama emin olun ben yani decade'ler olarak baktığımızda, yani 10 yıllar olarak baktığımızda benzer durumları çok iyi hatırlıyorum. Mesela 90'ların başında yine mizah dergileri güç kaybettiği bir döneme girdi. O zaman da özel kanallar çıkmıştı. O zamanki öcü de özel kanallardı. Şimdi özel kanallar yüzünden mizah dergileri böyle oluyor, tiraj kaybediyor diye kaygılanıyorduk. Derken 95-96 gibi yeni bir şeyler bulundu. Yine mizah dergileri içinden. Mesela Leman dergisi farklı bir mizaha yöneldi. Leman'dan çıkan Lemanyak bir katalizör oldu. Metin Üstündağ'ın yine Leman bünyesinden çıkarttığı, şimdi Ot adıyla bildiğimiz, o zamanki adıyla Öküz dergisi şu anda Artık aylık dergilerin, mizah veya muadili dergilerin yerini almış olan popüler edebiyat dergilerinin doğmasına yol açan Öküz Dergisi çıktı derken yeniden bir canlanma oldu.
Evet.
Sonrasında işte Penguen kuruldu, Uykusuz kuruldu. Şimdi yine başka bir tehlikeyle <laughs> karşı karşıyayız. Sosyal medya veya dijitalleşme diye tanımlıyoruz ama aslında şu andan baktığımız için çok kısa bir zaman içerisinde bunu değerlendiriyoruz. Muhtemelen yine ilerideki 10 yıldan bu 10 yıla geri dönüp baktığımızda mutlaka bir şekil değiştirme, yeni de yayınların çıkması gibi alternatifler vücut bulacaktır gibi geliyor bana.
Buna bağlantılı olarak şunu sormak isterim. Çünkü bir röportajınızda, Hürriyet'teki röportajınızda girmeden önce okuduğumda şunu diyorsunuz, bir barista ile anınız var, işte bu dergilerin bilmediğinden bahsediyorsunuz.
Evet.
Leman Uykusuz'da o hani bizim Tom Mix Texas'ta büyüyen bir nesil için bunların bilinmemesi tabii sıkıntılı diyorsunuz. Hep de konuşuyoruz, Z kuşağı geliyor gümbür gümbür diyoruz, işte ilk defa oy kullanacaklar diyoruz.
Evet.
Daha da yani onlar şu anda gençler, daha da arkasından <laughs> geliyor. O noktada gençlerin bakış açısını karikatüre, çizgi romana nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Umut var mı?
Tabii ki var. Bir de çok yetenekli genç çizerler var zaten. Okuyucular da gitgide daha donanımlı olduğu için, çünkü şöyle düşünün, aslında bu bir görsel tüketim ve her şey mükemmel karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Mesela kullanmış olduğumuz masaüstü bilgisayarının tasarımından tutun da onun içinde yer alan mesela Google'ından işte Yahoo'suna, onların tasarımına kadar, işte Instagram sayfalarına kadar her şey tasarım ve çok güzel.
Hı.
İnsanlar sürekli bir görsele bakıyorlar aslında. Dolayısıyla resimler çok güzelleşiyor, fotoğraflar daha güzel olmak zorunda ve çizgiler daha güzel demeyeceğim ama daha orijinal, unik ve kendine has olmak zorunda ve bir iki unsur daha fazla barındırmak zorunda gibi sanki eskisine oranla.
Evet.
Dolayısıyla hem üretimi daha da körükleyecek, çünkü tüketim bunu talep ettiği için insanların yaptıkları çizgi romanlar, illüstrasyonlar, karikatürler tıpkı görsel bütün alanlarda olduğu gibi daha kuvvetli olmak zorunda olacak.
Sosyal medyadan bahsediliyorken çok yakın bir geçmişte sıklıkla haberini yaptık. Taraflar da gerçi Hürriyet gazetesine konuşmuşlardı ama sizin görüşünüzü rica edeceğim.
Evet.
Bu özellikle sosyal medyada eserleri paylaşıldığı için telif hakkı meselesi üzerine dava açan bazı karikatüristler olmuştu işte. Selçuk Erdem onlardan bir tanesiydi hatırladığım kadarıyla. Bu karikatürlerin sosyal medyadan paylaşılması meselesi üzerine ne düşünüyorsunuz?
Birazcık çizer arkadaşlarımız, yani Erdil ve Selçuk'un üzerine çok ağır gidildiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün, sizin emeğinizi insanlar alıp sömürüyorlar ama Bir de üzerinden para kazanıyorlar.
Hı hı.
Bu birazcık üzücü tabii ki, insan buna üzülür.
Hı.
Bunun gerçekleşme şekillerini çok detaylı bilmiyorum. Ama benim tanıdığım arkadaşlarım ve o kadar şahane karikatürleri, o kadar vicdanlı karikatürleri çizmiş olan bu iki adam ki zaten çok sevdiğim arkadaşlarım olduğu için ve kim olduklarını bildiğim için zaten onları yapacak şeyler insanlar değiller tabii ki.
Hı hı.
Ve okuyucunun da zaten bu ön kabulle burada hani bir administratif bir problem olduğunu, yani onların kontrolü dışında bir şey olduğunu da düşünmek ve onlara da o hakkı vermek gerekiyor. Çünkü bu insanlar hepimizin hayatında, ben şimdi kendimi ayrıca çizer kimliğimden çıkartıp bir okuyucu olarak buraya koyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hepimizin hayatında her zaman vicdanlarıyla, incelikleriyle yer almış insanlar. Ve şöyle düşünün, nasıl ki bir müzisyen bir eseri yayınlanacağı zaman mutlaka ondan telif alıyor ve radyolarda bu tekrar edilebiliyor. Tabii bu bizim alışık olduğumuz bir tüketim yöntemi. Ama karikatür ve çizgi romanda bunu yeni yeni öğreniyoruz. Çünkü bu yeni paylaşım alanı, bu distribüsyon biçimi yeni doğdu. Bunu bilmiyorduk. Kreatif insanların sömürülmesi ihtimalini, lütfen kimse alınmasın, tırnak içinde sömürü durumunu bizler yeni tecrübe ediyoruz. Bunu bilmiyoruz. Şimdi bundan 30-40 sene önce müzik endüstrisi bunu çözmüş. O zamanlarda bestekarlar bundan muzdarip olmuşlar.
Evet.
Ama şu anda bu çözülmüş. Şimdi biz de o 30-40 sene önceki durumu şu anda yaşıyoruz. Dolayısıyla herkes hiçbir şeyi tam olarak bilmiyor. Ve bazı yöntemlerde de beklenilenin dışında ya da tahmin edilenin dışında ya da hiç bilmediğimiz müdahalelerle karşılaşılmış olunabilir. Bu o çizerlerin inisiyatifiyle olmuş bir durum değil. Ama bu konuda temin ederim ben.
Peki şunu sorayım. Şimdi farklı çizgileriniz var demiştik ama Ece dışında galiba biraz. Ya aslında biraz Ece de buna dahil ama hep kendi hayat hikayelerinizden, kendi gözlemlediklerinizden, çevrenizde olup bitenden besleniyorsunuz.
Tabii.
Daha doğrusu böyle bir dönemde de nasıl besleniyorsunuz? Biraz onu da merak ediyorum. Hepimizin evlere tıkıldığı böyle bir zamanda. O ilham nereden geliyor?
Fulya Hanım, enformasyon gerçekten havada uçuyor. Çok sevdiğim yönetmen Michael Mann'in bir senaryosunda vardı. Bütün yapman gereken elini uzatıp yakalamak diye. Çünkü radarları açmanız aslında bu konuyu çözüyor. Mesela bir kafede otururken kendi masanızı unutup size çok yakın olan 3 masayı dinleyin, inanılmaz şeyler öğreneceksiniz.
Hı hı.
Aynı şekilde metroda seyahat ederken de öyle. Tabii şu andaki pandemi koşullarında yürüyüş yaparken bir manavın önünde yavaş geçin, çok olmadık şeyler duyacaksınız. Ben gerçekten çok garip şeyler duyuyorum ve bunları not alıyorum. Bir de insanların birbirlerine hitap şekilleri, önemsedikleri konular. Bunların sürekli notlar alarak espri konularını önce belirliyorum ben. Çizgi öykülerde de öyle, karikatürde de öyle. Dolayısıyla sürekli işte radarları açıp havada gezen enformasyonu yakalamak gerekiyor.
Şöyle, mizah denince bir eleştiri olması gerektiği kanaatinde sanırım birçok insan hemfikir. Yani bir muhaliflik durumu olması söz konusu olduğunu düşünüyorum şahsen ben. O noktadan soracak olursam sağ mizah olur mu? Yani mizahın sağı olur mu?
Ya da var çünkü şu an piyasada da popüler de.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi muhalif olması meselesi tabii sağda muhalif olur, solda muhalif olur. Muhalif olması meselesi aslında mizah için değil, hicivin tanımı içinde yer almalı. Yani hicivde bir eleştiri olabilir.
Hı hı.
Mesela Nasrettin Hoca da aslında hiciv ustasıdır.
Evet, evet.
Mizah değil. Ama Aziz Nesin de öyle. Çünkü onlar bir dertle yola çıkıyorlar ve Nasrettin Hoca her zaman basit bir örnek gibi görünmekle beraber bence çok kıymetli. Çünkü Nasrettin Hoca bir derdi açıklamak için o fıkraları kullanıyor. Yani bunu anlatan insanlar Nasrettin Hoca'nın fıkralarını kullanıyorlar. Çünkü o bir derdin üzerinden anlatılan anekdotlar onlar. Aziz Nesin'in öyküleri de öyleydi. Hani birini sağ, birini sol, bir tanesi tabii ki folklorik bir öğe olmakla birlikte her kesim kullansa bile yine de bu şekilde ayıralım şimdilik, hani ne demek istediğimi anlatmak benim kolaylaşsın diye söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Ama mizah olduğu zaman konu değişiyor. O zaman eleştiri, tabii ki içinde yine eleştiri var ama o derdi anlatmakla ilgili değil, buluşlarla ilgili oluyor. Yani siz bir şey bulmuş oluyorsunuz. Demin anlattığım gibi hani bir tespitte bulunuyorsunuz veya bir çok kreatif bir öykü anlatıyorsunuz. Daha önce kimsenin düşünmediği bir konuyu. Benim bir karakterim vardı mesela, Anadolu rock bateristi Timur abi diye tek başıma yazıp çizdiğim Türk Mucizesi dergisinde vardı. Onun da tabii ki bir sürü derdi var, bir sürü tespit var içinde ama bir eleştiri değil. Yani Anadolu rock müziği kültürüne bir eleştiri değildi zaten. İşte öyle algılanmadı. Ama o kreatif bir tespit üzerinden anlatılan öykülerdi. Buradan yola çıkınca mizahta bir genel eleştiri olmalıdır, şemsiyesi altında olmamalı. Hicivde ister istemez kendinden öyle doğduğu için evet bir eleştiri oluyor.
Hı hı.
Çünkü hiciv o alanın kullanım malzemesi. Sağ mizaha gelince tabii ki sağdan mizahçılar çıktı ama mizah dergileri çıkmadı. Ben daha önce evet benimle yapılan röportajlarda evet oluyor tabii, yayınlanıyor ama çok komik veya çok başarılı ya da başka bir değerlendirme şekli olan çok sağlıklı olmasa bile gene de insanın kafasını netleştiren tiraj üzerinden baktığımızda tatmin edici noktalara gelmiyor.
Dergileri. Evet.
Ama aynı zamanda sol diye tanımlamış olduğumuz mizah dergilerinde de zaten bir sürü sağcı çizer veya yazar da yer alıyor. Mizah dergisi üretimi olarak birazcık daha sola yakın sanatçıların tecrübeleriyle ya da tarihi olarak oradan başlayıp geldiği için galiba sağdan çıkan mizah dergilerinden çok akılda kalıcısı olmadı. Hasan Kaçan'ın denediği mizah dergisi tabii bir sürü çok güçlü ismi barındırdığı için Ustura bence çok heyecan verici, iyi bir girişimdi. Ama onda da arkasında duran mizah dergilerinin çıkmasını sağlayan yayıncıların nefesinin yetmemesi gibi dertler de oluyor. Her zaman da Mizah dergilerinin başarısı, başarısızlığıyla alakalı değil. Benim de mesela çıkardığım yayınlarda başıma geldi. Hani nefesimizin yetmediği noktalar olduğu olur her zaman.
Hı hı. Şimdi sadece Türkiye üzerinde sormuyorum çünkü dünyada da bu böyle. İşte Fransa'da geçtiğimiz yıllarda yaşadık, gördük.
Evet.
Hatta bir kere de değil, Charlie Hebdo meselesinde de. Genelde o okun hedefinde yani mizah var, karikatür var.
Evet.
Yani Türkiye'de karikatüristlere açılan davalar da var. Onun üzerinde şunu sormaya çalışıyorum aslında. Kendi kendinize bir otosansür ya da çizip de yayınlamadığınız ya da hani aklınıza gelip de yok ya dur şimdi dediğiniz şeyler oluyor mu, uyguluyor musunuz?
Ben 2001-2011 yılları arasında bir fiil Amerika'da bulunarak 13'e kadar da Türkiye'ye döndükten sonra New York Times'ı çizmeye devam ettim. Ve en çok çizgisi yayınlanan çizerlerinden birisiyim New York Times'ın.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim başıma New York Times'ta da geldi. Yani New York Times'tan da çizdiğim bir illüstrasyonun sansüre uğradığı oldu.
Hı hı.
O illüstrasyonu daha sonra daha liberal bir yayına gönderdim. Ben orada yayınlandı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani dünyanın her yerinde ve her yayında otokontrol de olabilir veya sizin üzerinizde bir kontrol de olur. Çünkü dergilerin misyon gazeteciliği diye bir tanım var tabii ki. Dergilerin, gazetelerin tercih etmiş oldukları bir dil olabilir. Siz buna yakın olabilirsiniz, tam öyle olabilirsiniz ya da birazcık yakın olabilirsiniz. Sizin yaptığınız işte doğru orantılı olarak bir orta nokta bulunur. O orta noktayı da siz yıllar içerisinde bir çizer olarak tecrübe kazandıkça artık birilerinin sizi kontrol etmesine gerek kalmıyor. Siz kendiniz onu yapıyorsunuz. Ama Gırgır'da da mesela Oğuz abi başka taraflardan, Oğuz Aral başka taraflardan o kontrol mekanizmasını hayata geçirdi.
Hı hı. Hı hı.
Zaten mesela başka dergilerin çıkması Gırgır bünyesinden ayrılarak biraz da bu yüzden oldu. Örneğin Oğuz Aral hamile bir kadınla ilgili bir karikatür çizilmesini istemezdi. Alınanlar olabilir diye.
Hı.
Ya da bir yakınını kaybetmiş bir insanla ilgili bir karikatür istemezdi. Mutlaka birileri vardır o sırada o dergiyi okurken yakın bir zamanda kaybı olan diyerek. Bu da aslında aynı kontrol mekanizmasının içine başka bir alandan girebilir.
Tam pandemi dönemine denk gelen bir serginiz olmuştu, değil mi? Gece Vardiyası.
Evet, evet.
Şimdi yeni planlar var mı pandemi bittikten sonra ya da hani belki bu sonbahar, bu yaza doğru ne yapacaksınız? Bundan sonraki planlarınız neler? Bir de onu sorayım son olarak.
Var tabii ki ama ne zaman ne şekilde harekete geçeceğimizi ve birazcık daha normal hayatımıza yakın en azından bir sisteme döneceğimizi bilmiyoruz. Şimdi sergi çok talihsiz oldu gerçekten. 11 Mart'ta açıldı.
Evet.
Bir gün önce ilk vaka çıkmıştı. 13 Mart'ta kapandık, evet. Hatta işte çok da heyecan yaratmıştı sergi. Bir sürü yerde yayınlanmıştı ve Cuma günü pandeminin ilk vakasının ilan edilmesinin 2 gün sonrası olmasına rağmen biz Perşembe akşamı açılışı yapmıştık.
Evet.
Cuma günü galeriye çok yüksek sayıda insan ziyarete gelmişti. Zaten biraz o yüzden tedirgin olduk ve galerinin yöneticisi olan Yakın arkadaşım Azat Uzunoglu ile birlikte karar aldık. Aman kapatalım, insanlar tehlikeye düşmesin diye.
Evet.
Hiç bu kadar uzun bir sergi <laughs> olacağını düşünmemiştim ben. Yani Kasım ayına kadar falan galeride kaldı. Ben ara sıra galeriye uğruyordum. Galeride bir görevli vardı, işte güvenlik görevlisi. Aylarca o <laughs> resimlere baktığı için artık inanılmaz absorbe etmiş ve uğradığım zamanlarda onunla tartışıyorduk resimler üzerinde. Peki buradaki bu imgeler nedir falan diye. <laughs> Bir de serginin adı zaten Gece Vardiyası ve Güvenlik Görevlisi ve Gece Vardiyası ve hakikaten ona dönüşmüş olması <laughs> yine bu Buket Uzuner, Ece ve Ümit karakterinin dönüp dolaşması gibi bir başka çember olup tamamlanan bir hikaye oldu.
Sizin başınıza gelirdi galiba bir tek.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu arada herhalde stand-up'a başlamayan ender çizerlerden birisiniz değil mi? Var mı öyle bir şey? <laughs> Belki olur mu?
Benim hiç yok. Benim hiç yok. Ben arkadaşlar arasında uzun uzun hikayeler anlatırım. Çok da sevilir. Hani uzun uzun da anlatırım. Hatta bile neredeyse bir repertuarım bile var <laughs> diyebilirim. Çünkü başka arkadaşlarımız, yeni arkadaşlarımız varsa masada birileri muhakkak aa şunu da anlat, uzaylı nasıl görmüştün onu da anlat <laughs> falan gibi istek parçalarda bulunuyorlar ama hiç öyle bir kabiliyetim de öyle bir aspirasyonum da <laughs> hiçbir zaman olmadı.
Yo, gayet iyi anlatıyorsunuz. Belki pandemiden sonra değerlendirmeli misiniz acaba?
Fulya Hanım, son olarak o zaman size bu konuyla ilgili küçük bir anımı anlatayım. San Diego Comic Con'da çizgi roman festivalinde her yıl düzenlenen dünyanın en büyük çizgi roman festivali.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada biz 4 veya 5 gün sürüyor. Akşamları bir mekanda toplanılıyor. Herkes işte birbiriyle yemekler yiyip eğlenip dolaştıktan sonra bir mekanda toplanılır ve aynı mekanda toplandığımızda yine bu sefer Amerikalı yazar çizer arkadaşlarımdan bana istek parçalarda bulunuyordu. İşte şunu da anlat, bunu da anlat falan diye yeni başka çizerler, yazarlar varsa eğer yeni tanıştığımız. Ben bunları anlatırken bir akşam gece saat de çok geçti. Yani 2-3 falan olmuştu ve 10-12 kişilik bir grup kalmıştı. Anlatırken hikayeleri bir an çok keyiflendim. Dedim ki kendi kendime, ya ne kadar güzel bir akşam oldu. Çok mutlu hissediyorum kendimi, çok iyi hissediyorum. Derken herkesin şaşkınlıkla bana baktığını fark ettim. Önce elimi ağzıma götürdüm. Hani bir şey mi var acaba, bana dikkatle bakıyorlar falan derken bir arkadaşım bana eğilip şöyle dedi. Deminden beri Türkçe konuşuyorsun. Son 7-8 dakikadır meğerse Türkçe anlatıyormuşum. O yüzden de o kadar keyiflenmişim ki çok iyi hissediyorum kendimi. Neden diyorum anlatırken de kendi kendime. Meğerse Türkçe anlatıyormuşum. İnsanın gerçekten dili evidir. <laughs>
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Muhteşem. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bizi kırmadığınız için.
Rica ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ne demek? Çok çok teşekkürler için.
Muhteşem oldu. Umarım siz de iyi hissetmişsinizdir.
Umarım sizler için de çok iyi geçer bu önümüzdeki 15 günlük süreç.
Umuyorum. Umuyorum. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın bir başka konu ve konukla yeniden karşınızda olacağız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.